Yeşim buyur.
Pınar'cığım eline sağlık. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Zaten benim gördüğüm birçok şeyi arkadaşlarım söyledi. Tekrar etmeyeceğim. Ee, birincisi zaman planlaman yanlıştı.
Evet.
Yanlış yerden başladın.
Onu kabul... Yanlış yer.
En büyük ağır yer mutfaktı. Artı salonda e, çok eşyan yoktu. Az eşyan vardı. Ben seninle olsaydım mutfağı bitirir ondan sonra salona girerdim. Beni senden beklerdim ki o buzdolabı özellikle temizlensin. <laughs> Benim olmazsa olmazlarımdan onunla oydu.
Ben de çok istedim. Çok da çabaladım. Çok istedim ama
Artı üstündeki fırındı. Şimdi e, aspiratörü güzel temizledin. Ocağı güzel temizledin. Eline koluna sağlık. Bir hatam var. Ya üstündeki aspiratörden e, kurulamadan astın süzgecini, yağ süzgecini. Bütün oradaki pis yağlı sular ocağın üstüne akmış.
kim yaptı?
Temizlediğin ocak tekrar batmış arkadaş. Ee, şeyi çektim, e, bulaşık makinesini.
Bulaşık makinesini.
Yeri silmişsiniz, teşekkür ederim. Duvarı...
Spatula ile bu şekilde kazıdım orayı.
Tamam, biliyorum çok katmandı. Buzdolabının altı da öyleydi. Duvarı kazımak o dört saate sığacak bir şey değildi. Hortumunu da dört saat, onu gözden çıkartıyorum. Ama ve lakin bulaşık makinesini çıktım, mısır taneleri fırladı. Taneler kalmış, mısır taneleri.
İçinde mi?
Hayır, altında çekerken çektik.
Altında. Çektik, bir daha ittiğimizde birlikte gitmiş olabilir.
E, O onunla bir gün olsun.
Çekildi çünkü o makine.
Ee, buzdolabının içi dediğim gibi yok. Altını güzel silmişsin. Eline sağlık. Ben e, şöyle düşündüm senin hakkında. Temizlikten anlıyorsun. Eline koluna sağlık. Üç kere şu camda vakit kaybettin.
Çok detaylı girdim. Bak ben bunu kabul ediyorum.
Çok detaylıya gerek yoktu arkadaşım.
Gerçekten ben bu cama çok emek verdim.
Bak
Yani bunu inkar edemem şimdi.
ben sana söyleyeyim. Ee, zaten Kadir Bey bantları kazıdı sana. Islak bezle de sildi. Sen onu
Kadir Bey dışarıdan sildi. İçeriden ben sildim.
İçeriden de kazıdı.
Benim dışarı yok, kazıdı ama silmeyi yapmadı içeriden.
Kazıdı. Kazıdı. Senin yükseklik korkun var büyük ihtimalle.
Benim yükseklik korkum yok.
Öyle mi? Var, var.
Bilmiyorum, <laughs> belki de var ama
Ondan sen camlarda çok oyalandın.
ben camdan
O dikkatimi çekti.
En başta aralarla bayağı uğraştı.
yükseklik korkusu buysa ben aralarla çok uğraştım.
Yani camı değil, sadece neredeyse bir yirmi beş dakika aralarını temizledi.
Araları
Camın aralarını.
zaten ben camda zaman harcamadım.
Kadir Bey üç kere gitti geldi bu camda.
Evet.
Peki bu plansızlıktan mı?
Üç ayrı şeyler.
Plansızlıktan.
Plansızlıktan.
Biraz da şey geldi bana, en iyisini ben yapmalıyım diye mi geldi? Böyle e, en güzelini ben yapmalıyım gibi mi?
Benim kendi evimde de öyleyim.
Yani ego demiyorum, bak beni yanlış anlama
Yani benim yapma şeklim bu. Kendi evimde de böyleyim. Yok estağfurullah.
Daha çok ağzınıza laf vermemek için.
sakın. Ego de, o bende de var mesela, ben yapmalıyım en iyisini ama olmayınca da olmuyor maalesef.
Kadir Bey, öyle bir düşünceyle çıkmadım yola. En iyisini ben yapayım, işte ağızlarına laf vermeyeyim. Öyle bir düşüncem olsaydı üstten yapardım.
E bir kız derdinin adı neydi o zaman da yarım saat alıp camın aralarına gittin gittin geldin.
Kadir Bey, benim temizlik yapma şeklim bu. Yani ben kendi evimde de bir sildikten sonra şöyle bir bakarım. Gözüme bir nokta kadar bir şey değilse gene dönüp dönüp siliyorum.
Peki bunu dört saatlik yarışmada yapmak ne kadar mantıklı?
<laughs> Mantıksızmış, onu anladım. <laughs>
Ee, bir şey soracağım. Halıya dokundun mu?
Hayır. Sadece süpürdüm. Silme silemedim.
Ben, ben süpürülmemiş bu halı.
Süpürdük. Süpürüldü ama daha sonra biz ayaklarla üstünden geldilerse bilemem.
Hı, tamam ben e, şu
Ama
Ama süpürüldü yani.
anda hayır silme olayını söylemiyorum.
silinmedi, süpürüldü sadece.
Vakti yetmedi.
Yok, süpürüldü.
Zaten ben onu tahmin ettim. Çünkü salondan başladığını görünce e, belli iki saat sonra mutfağa geçince dedim banyo, yani buzdolabını temizlerse kendi kafamda
Peki beğendin mi Derya? İş, işi, beğendin mi Yeşim? İş yapışını beğendin mi?
yok güzel.
Beğendin iş yapışını.
Güzel.
Peki Derya mı Pınar mı?
İş yapışı bana kalırsa Pınar.
Pınar. Peki ver.
Çok özür diliyorum Derya senden ama kusura bakma.
Ne diyorsun Derya?
Haksızlık bir şey demiyorum. Herkesin günü gelecek. Yine gelecek elbette. Yine sıcaksınız.
Ya herkesin bakış açısı farklı Derya'cığım. Anlatabiliyor muyum? Yani e,
Peki Derya'da beğenmeyip bugün burada beğendiğiniz nedir? Yani orada arayıp da bulamadığınız nedir mesela?
eksikleri çok Pınar'ın.
Peki yani eksikleri çok olmasına rağmen beğendiğin yer neresi onu anlamadım.
O aspiratörün altındaki fayansları tertemiz yapmış. Orayı beğendim. Çok yağlıydı. El yapışıyordu oraya.
Ya öyle yani Kadir Bey gerçekten çok zordu
Yani orayı gördüm şimdi, hak
Yok orası
orası benim.
yiyemem kusuru.
yağlıydı okey de.
Ve
Peki dün
Yani elini koy,
çamaşır bulaşık
ne?
elin
makinesinin iki tarafı
Yani
yapışıyordu oraya.
birden.
arasındaki fark ne onu anlamaya çalışıyorum.
Ya şimdi ev olarak şey yapmıyorum.
Hayır, temizlik yapışı olarak.
Değer e, temizlik
Şartı şurtu mu yoktu, buranın şartı şurtu mu var? Yani arasındaki fark ne? Neyi burada beğendiğin orada beğenmediğin şey ne?
burada beğendim. Gene ben senin hakkını yediğini düşünmüyorum. Ama yani e, sen de çok kötü değil. Sen heyecanına yenik düştün. İstediğin gibi yapamadın. Burada da Pınar ben en iyisini yapayım diye heyecanı yoktu. Ona mücadele etti, eli ağır kaldı. Sen heyecanına yenildin. Pınar daha iyisini yapayım diye mücadele etti.
Peki o zaman fark nerede kaldı onu hala anlamış değilim.
E, heyecandan yapamadı zaten.
Ben de hiçbir şey anlamadım.
E buraya da diyorsun ki elini ağrıdı. En iyisini yapacağım derken ona
Evet
Kadir Bey elini
kapıldın.
ağır ağır kaldı.
her yere
Banyoya girilmedi. E, buzdolabına girilmedi. Ben e, dışa...
Peki şimdi aç, hem ağzında banyoya ve buzdolabına girilmedi diyorsun.
Evet.
Peki o zaman nasıl üstün tuttun ya da nasıl beğendin?
Üstün tutmadım. Bakın beni ya.
Ama şimdi sorduğumda burayı daha çok beğendiğini söylüyorsun.
Beğendim.
Tamam banyoya hiç giremedin diyorsun, buzdolabına da giremedin diyorsun.
Temizlik konusunda beğendim. Yağ sökme konusunda beğendim.
Sadece yağ sökmesini beğendin.
Evet, ben temizlik olarak konuşuyorum.
Peki ver bakalım puanını. Kaç puan gelecek? Evet bakalım Yeşim son puan olarak kaç puan verecek? Buyur Yeşim. Evet Yeşim'den üç geldi. Pınar'cığım eline koluna sağlık. Toplamda on iki puana ulaştın. Bu haftaki yarışmacılar e, istinaden sana güzel puanlar verdiler. Eğer ki geçtiğimiz haftalarda olsaydın yanmıştın. Yani yarışmacılar seni kül etmişlerdi. Bir bile verirlerdi. Yani e, ben şu an yarışmacılarımızın evden gözlerinin korktuğunu düşünüyorum. Yani biz olsaydık bu evi yapamazdık gibisinden düşündüklerini düşündüğüm için bu puanları verdiklerini düşünüyorum. Ya da hiç ömrünüzde daha kirli evler ya da diğer bölümleri izlemediğiniz için bu ev sizi biraz korkuttu diye düşünüyorum.
Ama öyle korkarsanız önümüzdeki günlerde yandınız. Bundan daha kirli evler de çıkabilir. Şimdi salona gelelim. Salonda iki saat beş dakika geçirdik. Camın kahverengi bir cam. Buna kimse değinmedi ama bu camı kremlemekle, terlemekle uğraşmadık. Dünkü evde camlar çok eskidi ve kararmış olduğu için terlemekle uğraşma gibi bir vakit öldürdük. Şimdi bu camda senin yapacağın iki kova su yapacaktın. Biriyle hop hemen o arasını, pervazını, çubuğunu alacaktın. Krem kullanmana bile gerek yok. Bir kovayla da camını silip kurulayıp kapatacaktın. Sen bir o cama gittin, bir bu cama geldin, bir o araya gittin, bir buraya. Yani neredeyse bir saate tam elli sekiz dakika bu camda geçti. O da dışını benim silmeme rağmen. Yani eğer ki dışını da silmeseydik bir saat bu camla geçecekti. Peteğe geldiğimizde ise zaten süre hala işliyor ama petekte de biraz ağır kaldı. Yani genel olarak salonda çok aşırı elin ağırdı. Yani iki saat beş dakika öyle bir mutfağı olan bir ev için imkansız.
Evet, salonda çok zaman kaybettim.
Gene de diyorum iyi ki buradan başlamışız. Eğer ki mutfaktan başlasaydık salona kesinlikle gelemeyeceğimi düşünüyordum. Mutfağa geldiğimizde ise mutfak çok yağlıydı. Şimdi mutfakta yaptığım yerleri saymak istiyorum. Üst dolap, tezgah, alt dolap, cam, buzdolabın arkası, bulaşık makinesinin arkası. Yani bunları yaptığım halde senin buzdolabına girememen benim için büyük hatalardan bir tanesi. Çünkü evet aspiratörün yağlıydı ama onlara yağ sökücüyü sıkıp bırakıp en azından buzdolabını önce temizleyebilirdin. Yani biraz elinin ağır olduğunu düşünüyorum. Evet belki detaya girmek istiyorsun ama dört saatlik bir yarışmada sürekli arkana dönüp bakarsan önümüzü göremeyiz.
Çok girdim Kadir Bey.
Keza banyoya beş dakikada girdik. O banyoya da iyi ki girdik. Çünkü hiç girmeseydim bir verme hakları doğacaktı. Ama kendi ağızlarıyla banyo girilmemiş gibi demelerine rağmen yine de dört verdiler. Klozeti güzel yaptın. En azından dibini hızlıca çıkardın. İşte bu salonda ve bu camda oyalanmasaydın banyoyu da bir nebze daha iyi yapabilirdin diye düşünüyorum. Eline koluna sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.